Girdiği 60'tan fazla müsabakayı kaybetmeyen ve zihinsel metotlarıyla efsaneleşmiş bir kılıç üstadını hayal edin. Karşınızda Miyamoto Musashi.
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Miyamoto Musashi 1584 yılında Japonya'nın Harima bölgesinde doğmuş ünlü bir samuraydır. Babasının da bir samuray olması etkisiyle Musashi daha küçük yaşta savaş sanatlarına ilgi duymuş ve henüz 15 yaşında ilk düellosunu kazanmıştır. 30 yaşına gelene kadar 60'tan fazla düelloyu kazanmış ve hiç mağlup olmamıştır. Bu durum Musashi'nin bilinen en yetenekli kılıç üstadlarından biri olmasını sağlamıştır. Peki bunu nasıl başardı? İşte videonun asıl konusu bu arkadaşlar. Detaylı olarak biyografisine girmek istemiyorum. Çünkü asıl anlatmak istediğim felsefesi ve psikolojik taktikleri. Musashi'nin hayatını incelediğimizde fark ediyoruz ki aslında kendisi aynı zamanda bir filozof. Ve girdiği müsabakaları kazanmasının en büyük sebeplerinden biri de şüphe yok ki onun bu bilgin kişiliğiydi. Musashi müsabaka saatleri belirlendikten sonra genelde müsabakaya geç giderdi. <laughs> Bunun en büyük sebebi de rakibini psikolojik olarak kışkırtmak ve sinirini bozmaktı. Asla banyo yapmazdı. Çünkü kokusuyla rakiplerinin dikkatini dağıtmak istiyordu. Ve müsabaka saatlerini her zaman öğleden sonraya ayarlardı. Dövüşürken güneşi hep arkasına alırdı. Bu saydıklarım size etik dışı gelebilir. Ama aslında oldukça zekice. Çünkü hayal edin. Kaybederseniz öleceksiniz. Girdiği müsabakalar bir sokak kavgası değildi. Kılıç kılıça ölümüne dövüşlerdi. Ve Musashi 60'a yakın dövüşü hiç kaybetmedi. İnsanlar ona nasıl yenilmez olduğunu sorduğunda da cevabı çok netti. Kaybedeceğimi düşündüğüm hiçbir savaşa girmedim. Hayatının son dönemini bir mağarada izdivaya çekilerek geçirdi. Ve bu dönemde de 5 çember olarak adlandırdığı aşırı önemli bir kitabı yazdı. Aşırı önemli diyorum çünkü bu kitap savaş sanatlarının baş kaynakçalarından biri oldu. Ve aynı zamanda günümüzde hala iş adamları tarafından rehber olarak kullanılmaktadır. Kitap 5 bölüme veya çembere ayrılmıştır. Her bir çember Musashi'nin felsefesini ve stratejik düşüncesini derinleştirmeye yönelik bilgileri sunar. İlk çember, yerde çember, earth veya toprak diye geçmektedir. Bu bölüm temel savaş stratejisi ve taktikleri hakkındadır. Musashi, düşmanın zayıf noktalarını keşfetmek, doğru zamanlama ve yerleşim kullanmak gibi konulara odaklanır. Aynı zamanda savaşta esnek olmanın ve duruma göre strateji değiştirmenin önemli olduğunu söyler. Musashi'nin düellolarını öğleden sonra yapıp güneşi sırtına alması bu yerleşim konusuna oldukça iyi bir örnek olacaktır. Bu sayede rakip güneşin ışığıyla uğraşırken aynı zamanda Musashi ile de dövüşmektedir. İkinci çember su çemberi. Su, esneklik, akış ve uyum üzerine bir metafor olarak kullanılır.
Musashi savaşta değişen koşullara hızlı ve etkili bir şekilde uyum sağlamayı vurgular. Aynı zamanda düşmanın saldırılarını savuşturmak ve onların enerjisini kullanmak üzerine stratejileri sunar. Üçüncü çember ise ateş çemberi. Bu bölüm stratejik planlamanın önemini vurgular. Musashi, düşmanı etkilemek, psikolojik üstünlük sağlamak ve düşmanın zayıflıklarını kullanmak için entrika, tuzaklar ve yanıltıcı manevralar gibi taktiklerden bahseder. Ayrıca savaşta özgüvenin oldukça önemli olduğunu söyler. Rüzgar çemberi. Bu çember savaşta hareketlilik ve hızın önemini vurgular. Musashi, düşmanın hareketlerini takip etmek, beklenmedik saldırılar yapmak ve düşmanın dengesini bozmanın ne kadar önemli olduğunu anlatır. Bu çemberde son olarak da kişisel yeteneklerin yani hız, refleks ve tekniğin geliştirilmesinin çok önemli olduğunu söyler. Son çember ise boşluk çemberidir. Bu çember Musashi'nin en soyut ve felsefi düşüncelerini içerir. Boşluk, bilgelik, sezgi ve evrensel enerji ile bağlantıyı ifade eder. Musashi, zihnin boşalması, her şeyin birliği ve anın önemi üzerinde durur. Savaş sanatlarında kendini aşma ve mükemmelleşme yolculuğunu vurgular. Bu çember aslında Musashi'nin Do kavramına oldukça benzemektedir. Musashi'nin Do kavramı kendini geliştirme ve mükemmelleşme yolculuğunu ifade eder. Do Japonca'da yol veya yolculuk anlamına gelir ve savaş sanatları, sanat, felsefe ve diğer disiplinlerde sıklıkla kullanılır. Musashi'nin Do felsefesi sadece savaş sanatlarında değil, aynı zamanda günlük yaşamda da kendini aşma ve içsel dengeyi bulma fikrini içerir. Musashi'ye göre Do yolculuğu bir kişinin kendini geliştirmesini, içsel huzurunu bulmasını ve gerçek bilgiye ulaşmasını gerektirir. Bu yolculuk fiziksel, zihinsel ve ruhsal düzeyde gelişim sağlamayı amaçlar. Musashi, Do yolculuğunda disiplin, sabır, azim, dürüstlük ve öz denetim gibi değerlerin önemini vurgular. Bana göre bu kavramın en önemli kısmı da Do kavramının aslında sadece düşmanla fiziksel olarak savaşmayı değil, aynı zamanda kendi içsel savaşımızı da kapsamasıdır. Musashi'ye göre gerçek ustalık ve zafer, dışsal savaşları kazanmanın ötesinde içsel dengeyi ve barışı bulmayı gerektirir. Bu kendi egolarımızla mücadele etmeyi, korkularımızı aşmayı ve içsel olarak bütünleşmeyi içerir. Her neyin içine giriyorsanız tüm kalbinizle hiç tereddüt etmeden girin. Tereddütünüz varsa asla adım atmayın çünkü yapacağınız şey sadece hata olacak. Musashi bu sözüyle bana kalırsa bu içsel savaşı kazanmanın önemini vurgular. Hayatımızda yapacağımız bütün aksiyonlarda yaptığımız şeyden tam anlamıyla emin olmazsak bu konuda yeterince iyi olamayız. En azından Musashi bunu söylüyor ki bana kalırsa oldukça da haklı. Felsefesini derinlemesine incelersek aynı zamanda Musashi'nin hem bir stoacı hem de oldukça pragmatist bir insan olduğunu görebiliriz. Bu kavramlara aşina değilseniz Pragmatizm en sade ve en kestirme yolu tercih etmek demektir. En basit tanımıyla tabii ki. Stoacılık ise yaşadığımız hayattaki duygularımızın bizim yaşadığımız olaylara bağlı değil, bu olaylar sonucunda geliştirdiğimiz düşüncelere bağlı olduğunu söyleyen bir felsefedir. Zaten gelecekte bu terimlerle alakalı video yapmayı planlıyorum. Her neyse hemen konuya dönüyorum. İhtiyacın olmayan eşyaları etrafında tutma, yararı olmayan hiçbir şeyi yapma gibi sözleri Musashi'nin pragmatist tarafını bize gösterirken hiçbir şeyi kıskanma, küs kalma ve şikayetçi olma gibi sözleri ise bize Musashi'nin stoacı tarafını göstermektedir. Musashi'nin doğumundan ölümüne kadar sarf ettiği gerçekten çok önemli sözler var. Belki bir gün bu sözlerin bir bölümünü sizlerle video halinde paylaşırım. Konuya ilginiz varsa ve daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız size 5 Çember kitabını alıp okumanızı öneririm. Musashi bu kitabı yazdıktan bir hafta sonra tam 60 yaşında ölüyor arkadaşlar. Ve mirası öğrencileri tarafından yayılıyor. Şu an kendisi Japonya'da çok önemli ve saygın bir figür. Ki gerçekten de adamın hayatını araştırdıktan sonra saygı duymamak elde değil. Kendini hem fiziksel hem de zihinsel olarak bu kadar geliştirmiş insanları görünce insan hayran kalıyor. Eğer siz de isterseniz bu abimizle alakalı ileride birkaç video daha yapabilirim. Çünkü benim de gerçekten ilgimi çeken bir figür oldu kendisi. Ama şimdilik anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer gelecekteki videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu Miyamoto Musashi'nin en sevdiğim sözüyle sonlandırıyorum. Hoşça kalın.